Merhaba arkadaşlar, ben Emir'in babası. Bugün sizlerle birlikte Emir hayatı çekeceğiz ve videomuza başlayalım. Of ya. Merhaba bu arada, ben Emir ya. Bu olay çok sıkıcı geliyor bana bu olay ya. Bir tane arabamı bulmak istiyorum. Şöyle güzel bir arabam olmasını istiyorum. Keşke olsa. Keşke olsa ya. Neyse ben birazcık şöyle gezeyim. İşte öyle geziyorum. Ah! Karşım önüne bakar mısın ya? Haydi oğlum. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Beni babam yetiştirdi babam. Gel lan buraya. Beni babam yetiştirdi. Aa, baba. Baba yardım et. Kaçın. Ben örümcek adam. Ama bunu asla babama söylemedim. Bunu babama söylersem beni gebertebilir. Kaç kaç kaç. Bunu babama söylememem gerekiyor. Babam yoksa benim işim bitebilir. Babamdan gizli saklıyorum bunu. Allah'ım inşallah babam bunu öğrenmez. Öğrenirse benim işim biter. Of. Ama örümcek adam da olmak çok güzel bakın. Ay tırmanıyorsun. Şöyle şöyle gidelim. Tamam, polislerden atlattık değil mi? Allah. Aa, aa. Aşağı düştüm yanlışlıkla, elim kaydı ya. Böyle apartman mı olur? Of. Tamam. Abi bana verir misin? Ne olur ver. Al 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 kaç. Al kaç. Al kaç. Oh. Sonunda bir tane araba çaldım. Babam beni hiç sevmiyor ama ya. Ben onu çok seviyorum ama babam beni hiç sevmiyor. Ben babamı aslında çok seviyordum. Babadan inelim. Bak kardeşim, bu da az kalsın bu parkede olsaydım ha. Sen kimsin ya? Sana ne lan? Yürü git buradan. Telefonla konuşuyorum. Oo, orada dur işte sen kanka. Ya Allah'ını seviyorsun. Ah. Sen orada dursana ya. Sen bir orada dur dur. Elindekini sen görmüyorsun herhalde.
Elindekini unutmuşsun lan. Şuna bak sen, artist'e bak. Şuna artist'e bak ya. Bekleme bekleme kardeşim. Çık lan. İn lan arabadan. İn. Al lan. Başlarım sizin arabanıza da he. Bir de bekliyor şey için. Allah. Sen mi beni yeneceksin? Şuna bak ya. Bir de gelmiş bu da bana tavır yapıyorlar ya. Siz kimsiniz oğlum? Çık şuraya. Ne dağılıyorsunuz lan buraya? Çekin lan buradan. Ya siz kimsiniz oğlum? Hayırdır lan? Bak ben babamın oğluyum ha bak. Siz benim babamı tanımıyorsunuz. Al. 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 Bak sinirleniyorum ha bak. Gelmezsen sinirleniyorum bu arada. Gelmedin mi sen? Bana bundan sonra kimse hiçbir şey yapamaz artık. Ben artık kocaman adam oldum. Hoppa. Tamam. Ah. Kamyoncu dur. Dur kanka, dur bir dakika. Aa, lan. Lan. Öleceğim. Sen kimsin? Ah. Ne oldu lan o? Sen kimsin lan? Artık mermi de bitti lan. Bu silah alacağım gerek. Lan. Lan. Bak beni ezip geçme oğlum. Aa, abi herkes beni ezip geçiyor ya. Hanımefendi kulaklarınızı kapatır mısınız? Kulaklarınızı kapatın, benden korkmayın. Sen nereye gidiyorsun ha? Eşek sıpası. Lan! Ben buradan çıkmam gerekiyor. Ya illa bir yere gideceğim. Al. Al. Oğlum mu? Çıktım. Lan! Lan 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 lan!
Hanımefendi siz gidebilirsiniz. Size hiçbir şey yapmayacağım. Yalvar lan önünde. Yalvar. Hepiniz öleceksiniz lan. Onun adamısınız lan siz. Hanımefendi siz çekilebilirsiniz. Bak bak. Bir dakika bir dakika. Lan. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Öleceğim. Bir şey asla ölmez kanka. Aa. Ve bu da sonmuştu ve artık Emir ölmüştü.